<laughs> Bu tüfekle vurulan. Gel. Ee, iştahın yok mu bebeğim? Bak. Benim. Bilemiyorum. Belki kulağı duymuyordur. Böyle yaşlılık tabii. Kolay değil. Ben yanına böyle dokunmayınca hissetmedi beni. Hı. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Sen de yiyorsun. Da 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 da. Da da. Da de oğlum da. Da. Gel gel. Ee, daha çıkmadı arkadaşlar beslemeye. Sadece o yaşlı olanları. Gel gel oğlum. Biri yaşlı olan zaten, biri de tüfekle vurulan. Gel. Gel. Daha korkuyor tabii. Hı. He. Ne diyorsun oğlum? He.
Baba,
He. Otur, oturayım, otur, otur. Otur. Otur, otur. Otur, otur. Bismillah. Gel. Heh. Sen çok ye. Sen çok ye ki güçlen. Tamam mı? E, kulağı duymuyor olabilir arkadaşlar. He. Bebek. Neymiş oğlumun adı? Bebek. De de de.
Bebek.
Bebek. Heh. Heh. İşte yaşlanınca böyle. Bazı yavrular ekmeği çok seviyor. Gel.
Hı. Bugün pazartesi. Daha çıkmadık arkadaşlar. Allah izin verirse. Ee, bugün biraz mama kısıtlı. Ee, tavuk alacağız inşallah. Efendim oğlum. Efendim oğlum. Tık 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 tık. Kaç yıl oldu saymadı. Efendim oğlum. De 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 de. Yaşlılık böyle işte. Gel. Geldim oğlum, geldim. Hadi ye. Hadi. Heh. Kaç yıl oldu saymadan köyden geçeli. Geldim oğlum. Gel, gel oğlum. Şunu, şunu şu yaşlı yavrumuza yedirelim. Heh. Dur oğlum. Bunu nasıl açarız? Gel. Sen ee, ye ki güçlen. <coughs> Dur bakayım. E, Jesse! Yaşlılık zor. <laughs> Nasıl güzel oldu bakın. Bu da hayran hayran bakar. <laughs> Ee, bu yaşamaz diyordum ama ömür veren Allah. Gel, gel, gel. Bunlar yemeklerini yediler.
Bunlar yemeklerini yediler de benden gezmeye geldiler. Şu var ya şu. Niğde'de dağda bulduydum, hatırlıyor musunuz mu? Ayakta duramıyordu. Kucağıma aldım. Ee, şey, kucağıma aldım. Canının içinde can yoktu. Anladınız mı? Şimdi kahraman olmuş bari. Gel, gel kızım, gel, gel. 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 Ha, iyi oldu sana. <laughs> Kızım bir şey yapmadık, kendin düştün. <laughs> Heh. Şu rüzgarın getirdiklerini toplayalım. Tamam mı? Heh, bugün pazar. Evimize biraz erken gidelim, olur mu? He? İnterneti açalım. Ondan sonra ne yapalım? Bugün bir kovboy filmi izleyelim, olur mu? Ömer'i de yanımıza alalım. Ne dersiniz? Ha? Heh. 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 Bunlar dünkü tavuklarımızdan kalanlar. Siz ne arıyorsunuz lan? He? Yatıyorsunuz. Yemeğinizi yediniz, iyi. Hadi bakalım. Toparlamaya yardımcı olacaksınız mı? He? Karnınızı doyurun bakayım. Hı. Hı. Yazık ya. Allah'ım kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Rabbim ee, çocuklarıyla burada toplamaya gelmişler. Korkuyorlar tabii. Burada kimse var mı? Kimse verme. Zaten şey, güçlünün güçsüzün dünyası. Anlıyor musun? Güçlünün güçsüzü ezdiği bir dünya. Hı. Oğlum dönüşmeyin lan. Bak hele. Ne diyorsun? Ekmek de istiyor musunuz mu lan?
<laughs> Heh. Sen niye çatıyorsun ona? <laughs> Kuşlendin mi buraya gelince? <laughs> Kuşlendin. He? <laughs> Hadi güle güle, işiniz rast gelsin. Yolunuz açık olsun.
Her zaman gelirim de koymazlar değil mi abi?
Ya abi anladın mı? Allah yardımcın olsun.
Allah senden de razı olsun abi.
Size yemek alırım vaktiniz varsa.
Allah işini rast gelsin. Allah'a emanet ol abi.
Sizin de abim, sizin de. Böyle bazen böyle çok zengin olmak isterdim. Araçtaki küçük çocuğa neyse. Meme arıyorlar.
Hadi.
Biraz daha aklı erenler meme arıyor. Şu var ya. Hatırladınız değil mi?
Yasin.
Tamam oğlum dur. Dur. Gel.
Baba.
Tamam oğlum bir dur.
Baba. Baba. Baba.
Heh.
Baba.
Ah oğlum ah.
Baba.
Gel. Hadi onlara bir yemek verelim de gidelim.
Yasin.
Hı.
Hadi.
Gel. Gel bakayım gel. Gel bicik bicik. Gel. Gel gel gel. Gel bakayım gel. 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 Rüya mı görüyor, ne yapıyor? Gel gel gel. O değil. Gel. Gel bakayım gel. Anne değil o. Anne değil. Tamam yok yok. Anne değil o kızım. Anne değil bismillah. Tamam. Gel. Gel bakayım gel. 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 Gelin bakayım. Şu rüya görüyor herhalde. He tamam. Şu an rüya mı görüyor, ne yapıyor? Bu bugün ikinci yemeklere. Yapıyorsun. <laughs> Ne yapıyorsun? Kalk kardeşlerin yiyor, kalk. Kalk koş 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 koş. Kardeşlerin yiyor, koş. Gel. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Siz çok yiyeceksiniz ki. Heh.
Yasin!
Geliyor mu oğlum?
Yasin! Da da da!
Heh. Ha onu ver. Tamam oğlum dur.
Yasin! Yasin!
Dur. Heh.
Da da!
Heh, sen de ye.
Hı. Bismillah.
Yasin.
Gel. Heh. Heh. Ye kızım ye. Ye ki. Ha, sen de ye.
Yasin. Yasin.